Çiğdem Topçuoğlu, Mavi Marmara katılımcısı, Şehit Çetin Topçuoğlu'nun da eşiyim. Adana'dan katıldık bu yolculuğa. Mavi Marmara Özgür Gazze filosunun yolcularıydık. Ee, eşimle ben geminin içerisinde e, diğer yolcularla birlikte bir kardeşlik içerisinde yolumuza devam ediyorduk. Vurulduğu nokta burası Çetin Bey'in. Ben burada e, burada vurulup içeriye alındı. İçeride kendisini gör, gördüm. Gördüğüm andaki ona tepkim, neden e, burada uzanıyorsun? Bak herkes koşturuyor, kalksana diye uyarıda bulunduğumda cevap gelmedi. Daha sonra kendisine kalp masajı yaptım. Kalp masajıyla birlikte göğüs kafesindeki yemiş olduğu, beyin, kafasının arkasından yemiş olduğu kurşunun göğüs kafesinde patladığını gördüm. Ağzından burnundan kanlar gelmeye başladı. Son artık dedim bana bir şeyler söyle. Gidecek biliyorum. Mırıldandı. Vedalaştık. Suyunu içirdim. Kur'an'ını okuduk başında. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selam söylemesini istedim. Şehitlere selam söylemesini istedim. Biliyordum ki bizler insanlık için yola çıkmıştık. Terörist İsrail Devleti tarafından hunharca bir şekilde bizler katledildik, durdurulduk, taciz edildik. Bizler ne özrü ne de tazminatı kabul etmiyoruz. Şehitlerimizin kanları satılık değildir. Filistin'deki insanlık dramı bittiği zaman ancak ve ancak dünya özgürlüğüne kavuşacak. Terörist İsrail devleti yok olmadıkça, nehirden denize kadar Filistin toprakları özgürleşmedikçe bizlere rahat yok.